Sıkıntılar coşarken hayat bazen olumsuz. Kaldım yedi ay konumsuz. Bu insanlar hep sıkıntılı, kalmadım hiç sorunsuz. Neyse ne, bunlar önemsiz, bıraktım aklım soyulsun. Bazı sorular bilensiz, bilmek isteyen dirensin. İnsan olmak zor mudur? Ölümden öte köy mü var? Apaçık ortada tüm her şey, ondan büyük göz mü var? Daha büyük söz mü var? Kendimin bana özrü var. Hiçbir şey kalmadı artık, sadece tek resmi var. Yanlışlarla karşılaştım. Sıkıntılar coşarken hayat bazen olumsuz. Kaldım yedi ay konumsuz. Bu insanlar hep sıkıntılı, kalmadım hiç sorunsuz. Neyse ne, bunlar önemsiz, bıraktım aklım soyulsun. Bazı sorular bilensiz, bilmek isteyen dirensin. İnsan olmak zor mudur? Ölümden öte köy mü var? Apaçık ortada tüm her şey, ondan büyük göz mü var? Daha büyük söz mü var? Kendimin bana özrü var. Hiçbir şey kalmadı artık, sadece tek resmi var. Yanlışlarla karşılaştım.